Haber5.com Haber5. Gerçek ve özgürlükçü.
Bu iki yasanın belirli maddelerinin iptali düşüncesiyle bu davaları açmış bulunuyoruz. Aynı zamanda yürürlüğün durdurulması yönünde bir talebimiz de mevcut. Hepinizin bildiği gibi, kamuoyunun bildiği gibi 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan referandumla Adalet ve Kalkınma Partisi yüksek yargı organlarına ve bu bağlamda tüm yargıya hakim olma yönündeki bir düşüncesini anayasa maddeleri arasına sıkıştırmak suretiyle ve bunu hukukun üstünlüğü ilkesi gibi güzel ve iyi bir kavramın ardına saklamak suretiyle halka sunmuştur. Hukukun üstünlüğü düşüncesiyle, bu niyetle bunun arkasına saklanmak suretiyle halka sunulan ve kabul edilen anayasa değişikliği sonrasında yüksek yargı organlarına, bu bağlamda Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na yönelik olarak yapılan düzenlemeler, anayasa değişikliğinin de bir adım ötesine gitmek suretiyle anayasada olmayan bir takım hükümleri yasaya koymak suretiyle hükümetin yargı üzerindeki hakim olma düşüncesini açığa vurmuştur. Biz bu bağlamdaki bazı hükümleri anayasaya aykırı değerlendirerek Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk.
AK Parti'den torba yasadan Erbakan'a